Seçilen kartın kaçıncı sırada olduğunu bilmeyi öğreteceğim sana ve düşündüğünden daha kolay. Bütün desteği karşı taraf ver, istedikleri kadar karıştırsınlar, istediği şekilde karıştırsınlar. Sonra sana rastgele 9 kart verecek. 1, 9. Ben en üstten seçtim. Senin seyircin aralardan bir yerden istediği kartı verebilir sana. Bu 9 karttan rastgele bir kart seçiyor seyirci. Diyelim ki sinek kızını seçmiş olsun. En üste koyuyoruz. Desteği üzerine koyuyoruz. Başlamaya hazırız. Kartları 4 kere açacağız. Ondan geriye sayarak açacağız. Eşleşen sayı gelirse duracağız. Karmaşık değil. Şöyle göstereyim sana. 10, 9, 8, 1. Burada hiçbir kart eşleşmedi. Üzerine bu şekilde kapatacağız. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 2'de eşleştim. O yüzden duruyorum. 10, 9, 8, 7, 3, 2, 1. Bunda hiç eşleşmedim. Üzerini kapatacağım. 10, 9, 8, 8'de eşleştim. Duruyorum. Şimdi kaç tane açık kart olduğu önemli değil. Açık kartların sayısını topluyoruz. Benim durumumda 10'muş sayımız. 10. sıradaki kart karşı tarafın seçtiği kart. 1, 2, 3, 4, 8, 9 ve 10. kart her zaman karşı tarafın seçtiği kart oluyor. Nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. Ama deneyebilirsin ve daha fazla için beni takip edebilirsin.